Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız. Yani dün de kastık ve şu an aşamalı başlatacağız. Yine 250 çıktı ve start ediyoruz. Efsane. Evet arkadaşlar, lütfen 150 abone için abone olun bu arada. Dün bayağı 2 abone geldi. Bunlar için size teşekkür ediyorum. Ama yorum da atın arkadaşlar. Şimdi dün bayağı bir savaş topu oynadık. Yani tek hesaplaşma oynadığımız için belki şey olduğumuzu düşünebilirsiniz. Çok fazla şey oynamadık ama bugün sizlerle birlikte MİNA 450 kupaya katıyoruz. Evet. Karşıya botlar geldi. Ben bu maçı geçim geliyorum. Evet arkadaşlar, kolayca yendik. 10 kupamızı aldık arkadaşlar. Yani kolay bir maçtı.
Minha meta é 10 de 10.
Zor değil. Güzel gerçek maçımıza gidiyoruz.
9,5 nem rola.
Evet arkadaşlar. Bu sefer karşıya da bir tane Mina gelmiş. Tara. Tara ve Mina.
Din Din Dong, o rap é o som.
O. Şöyle şuradan gideyim ben.
Só mais uma roda, bora ver quem cai primeiro.
Olacaktım bana. Çok büyük bir hasar verdim. Evet. Şundan şimdi geçelim. Şöyle. Evet arkadaşlar.
Pode rir, mas não desacredita não.
Burada gelecek. Ah. Evet. Bayağı bir hasar verdik arkadaşlar. Büyük bir hasar vermiş bana.
We are drunk.
Colt yaklaşıyorsa. Şöyle şunu.
Toma essa!
Sen arkadaşlar. Herhalde. Please.
Só mais uma roda, bora ver quem cai primeiro.
Uf, güzel oynadık. Şu an biraz telaşlıyım.
Şu an koltuğun ultisi yapmasını bekliyorum bana. Ben direkt açacağım. Kontrolü çıkar kesin ki kolayca keserim ödülünü arkadaşlar. Tamam. Tamam.
Tá tirando? <laughs> Thought you were serious.
Bak tamam, ultisi gitti. Ben can basayım. Tamam. Şu anda kolayca sıkıştırıyorum. Ay git. Aha gitti arkadaşlar. Evet, alamadık. Bayağı bir sıkıntı arkadaşlar. Alacaktık ya. Neyse. Bence de iyi.
Só mais uma roda!
Evet.
Bora ver quem cai primeiro!
Ödülümüz geldi. Şu an yine bir efsane bekliyorum. Ah. K, B. Evet, Mina'mız 441 kupa oldu arkadaşlar. Eğer bu video 5 like gelirse Mina'yı 500 kupa yapacağım arkadaşlar.
Nada como um dia após o outro dia.
Gel gel. Şöyle.
Nada como um dia após outro dia.
Onu hiç beklemediği anda kaldık ama o da bundan fark etti. Evet. Yok dedi. O aldım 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 aldım.
Ih, Laia.
Tamam. Bu arada arkadaşlar Mina güçlü olduğu üçüncü atışı çok güçlü arkadaşlar. Yani büyük bir can basıyor. Şurada burada birisi var. Yok ama yokmuş. Tamam. Böyleyse iyi. Bak, Mortis mi ya? Evet. Mortis. Evet. Hiç beklemedim arkadaşlar.
Respeito é pra quem tem.
Evet. Git şu an. Şöyle. Dikkatli oynamamız gerek.
Toma essa!
Ah. Çok iyi kupa aldık. 3 kupa aldık ve Mina'mız 444 oldu arkadaşlar.
Minha meta é 10 de 10. Ih, 9,5 nem rola.
Yorumlarda hangi karakterlere kaç kupa kasacağımı yazın arkadaşlar. Ama biraz fazla olmasın arkadaşlar. Yani düşük kupa şeylerim olmasın. Seviyelim çünkü daha
Straight out the jungle, a lion ready to roar.
evet kit geldi.
Arkadaşlar buna da ilginizi yazın ve ben de sizi arkadaş ekleyeyim. Yani artık fazla arkadaşım yok.
Laugh all you want, but don't sleep on me.
Kimse ona girmiyor. Yani sizinle oynamak istiyorum. Ah bu ne ya? Çok pis sıkıştım. Çok pis sıkıştım. Çok pis sıkıştım. Şurada oyuncu yok. Tamam. Teşekkürler. Cam basacağım şurada. Ortada adam var mı? Yok, tamam. Birisi galiba direkt alacağım arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu maç 450 kupa olacak karakter. Geldim ya. Of, 3000 var. Yani bu ciddi almam biraz zor. Belki alabilirim ama. Kaybedeceğiz.
Vai, tudo é fase, irmão.
Biraz hızlı davransam da belki alabilirim. Evet, şu an Mina'mız bir dakika, ödül de geldi herhalde.
Nada como um dia após o outro dia.
256 geldi. Oo, yeni kostümler. Of, Spike. Bence bu car, bu Pearl hiç yeni kostümler gördüm çünkü canlı yayını izlemedim arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak 150 aboneye ulaşmamıza yardım edin.